Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Gerçekçi açık dünya hayatta kalma deneyimi sunan bu oyunu Türkçe bir şekilde oynayabileceksiniz. Şu anda Steam üzerinden demosunu indirip deneyebiliyorsunuz oyunu. Peki bence Short Snow'da bizi neler bekliyor? Bizi korkunç bir uçak kazasının ardından kendinizi vahşi doğada bulduğunuz bir oyun bekliyor. Dondurucu soğuk ve açlık yetmiyormuş gibi bilinmeyen bir virüs kasları yavaşça felce uğratarak kurbanlarını hareketsiz bırakıp buz gibi doğanın insafına terk ediyor. Oyunun bir diğer ayrıntısı ise bu oyunu tek bir kişi geliştiriyor. Ve yapımcının açıklamasına göre uğuldayan rüzgardan karın altındaki çıtırtıya kadar her bir unsuru özenle tasarlamış. Hastalıklardan dışarıdaki tehlikelere, hava şartlarından dolayı vücudun tepkimelerine kadar ayrıntılı bir oyun yapmış ve tek amacımız hayatta kalmak değil, enkazı keşfedip ve kazanın arkasındaki sırları ortaya çıkartabiliyoruz. Videoyu uzatmamak için ayrıntılarına inemediğim birçok özellik var. Oyunla ilgili ayrıntılar için açıklamaya bakmayı ve oyun hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer zorlu kış koşullarında hayatta kalma deneyimi yaşamak ve bilinmeyen bir virüsle mücadele etmek istiyorsanız bence Short Snow tam size göre. Abone olun, beğenin, bir şey yapın ya. Alo. Alo.